Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim. Tek başımayım videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Blue buff'ımızı alalım bakalım. Soloyum dediğim gibi bu kostümle giresim geldi arkadaşlar. Bir de bu kostümle oynayalım dedim. Hep aynı kostümlerden sıkılmayalım. Beğenilerimiz diplerde kardeşlerim. O yüzden boş geçmezsek sevinirim tıklamaya. Hemen şunu bir alalım bakalım. Ondan sonra karşı ormanlara basalım. Ayda bir ADC alıyorsun. Sana fazla oynamayacağım kardeşim, merak etme, sana fazla oynamayacağım. Şöyle blue'larına bir gidelim. Blue diyorum, red'lerine. Güzel, blue'dan başlamış. Gel bakalım. Hemen şunu alalım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Kes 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 kes. Freya ile çoğu yengeç savaşı yapıyor. Görüyorum, oraya doğru oynayabiliriz buradan sonra. Buraya gelmedi, o muhtemelen bizim red buff'a gitti ya.
Nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Gitsin bakalım, yapacak bir şey yok. Dur dur, ölme ölme ölme. Ölme, oradan birilerini çıkartabiliriz. Şöyle yapalım. Güzel, birazcık yani free oldu ama çalmadım. Sonuçta siz onu kesemeyecektiniz. <laughs> Gel bakalım sen de küçük orman.
Bazı kuşlar asla kafese sokulmamalıdır.
Şuradan hızlı hızlı bunlar keseyim arkadaşlar da 4 olmaya bakalım. 4 olduktan sonra bir kill daha çıkartırız. Bu geçti, beni görmedi. Tamam, o ölmez zaten. 4 olamadık buradan daha. Şunu keselim.
Seni görmedim. Sadece uçan bir kuşum ben.
Buradan 4 olduk arkadaşlar. Lan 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 lan. Oo, iyi vurdum, iyi vurdum. Hadi sen de öl kardeşim. Güzel abicim. Bunu da kestik. Şurada base'imizi atalım. Orman aldık. 2 kill ile başladık. Bayağı bir iyi başladık hocam.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Dediğim gibi kendi red buff'ımızı almış artık o. Sıkıntı yok. Şuradan şu ormanı kese duralım. Ondan sonra blue buff'ımızı uçar. Blue'umuzu alırız.
Dikiş işi mi?
Bunların ormanlarıyla da karşılaşamadık Nolan ile.
Senlik değil.
Adam gizli oynuyor birazcık. Gizliden orman dönüyor. Kasmaya çalışıyor. Beni bekleyin bakayım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Açılmıyorlar. Bunlar birazcık safe oynuyor ya. Yani geriden oynuyorlar. Turtle alalım. Carmilla'ya saldıralım mı? Çok iyi. Çok iyi. Üçüncü kill. Hemen şuradan turtle almamız lazım. Helalsin. Helalsin. Nolan da düştü arkadaşlar. O kadar iyi oldu ki karşı ormanın düştüğü. Şimdi rahat rahat turtle'ımızı alabiliriz. Üste ağırlıklı oynadım ama ADC'ye de gideceğim. Artık Moskova bir tık oynayabiliriz. Birazcık onu serbest bıraktık. Fazla da kasılmasın. Bu sefer de ona savunma çıkmak zorunda kalırız. O görüşü versin bakalım. Yavaştan ben şunu alayım.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Evet Moskova, seni bekliyoruz. Kasmış abi, bir de çelik ayaklarla zırh ayakkabısı çıkmış. <laughs> Dur. Atak yapalım ya. Saldır bakayım hadi. Hemen hemen. Ama benim abicim bu zırh ayakkabısı nasıl koruyor ya çelik ayaklarla beraber? Ben saldırı infosunu verdikten sonra saldırsaydın Angela belki bir ihtimal stun atar keserdin filan. Keserdik. Neyse dur bakalım. Kesecek misiniz onu? Geliyorum. Güzel. Güzel. Çok iyi. Kaçarken kestiğimiz iyi oldu da şurada base atmamız lazım. Blue'su çıkıyor. O da base atıyor. Burada Kagura. Oğlum nasıl o kadar emin attın ya? Abicim görüş olmadan nasıl o kadar emin ulti attın sen o çime? Bence mepek mi olabilir mi? Allah Allah. Vallahi çözemedim. Helal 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 helal. Güzel, hızlıydı. Güzel iş yaptın. Güzel. Gus oynuyor arkadaşlar muhtemelen. Komboyu vartı zurtu cartı curtu bayağı bir hızlı yapıyor. Freya ile Moskova kasılırsa yalnız bizim savunma çıkmamız şart olacak. O yüzden onları da kastırmamamız gerekiyor da.
Giymesen iyi olur.
Bir tek Freya önde oynuyor. Dediğim gibi Moskova veya diğerleri geriden oynuyor. Mu düştü, güzel. Çok iyi. Keşke ben de alt tarafa gitseydim o halde. Turtle çıkacak. Şuradan Kagura'ya bir uçuş yapalım bakayım. O beni kestiydi. Hadi koçum, al bunu koçum. Güzel güzel. Angela da ultiyi zamanla attı aslında. Ölebilirdik. Evet doğru, haklı ama. Güzel de çıkış yaptık arkadaşlar. Hemen base'imizi atalım. Kendimizi bir yenileyelim.
Beni görmedin.
Moskova güvenli açılmaya başladı. Çünkü çelik ayaklarla zırh ayakkabısının az hasar verdiğini gördü. Şöyle yapalım.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Güzel. O hakkımızda vallahi aldık adamı geniş alanda. Bir base atalım. Angela düştü abi. Moskova da düştü. Helalsin. Dediğim gibi Gus oynuyor arkadaşlar muhtemelen. Şu alta bir desteğe gideyim. Nolan'ı da biz yakalayalım.
Nerelerde senin?
Geldim lan. Geldim geldim. Al şunu. Hayır. Kaçtı vallahi kaçtı. Kagura'ya bak. Kagura'ya bak sen. Helal lan. Maşallah maşallah adam adam. Zırt delme tamam. Bir de Atlantis kargısı çıkalım arkadaşlar. Freya var ya, Freya'yı daha rahat kesmek için. Çünkü birazcık onu ağırlıklı oynuyoruz kasamasın diye. Oo, Van Man'ı kesti. Ama bizim Van Man 1.5'miş lan.
Yakalayamazsınız.
Ne ara o kadar öldüm? Vallahi hiç dikkat etmedim ha. Birkaç gördüm de 2-3 oldu zannediyordum. Biraz sakat arkadaş sanırım. Moskova o halde kasacak oradan. Gel bakayım buraya.
Hiç benlik değil.
Tamam, biraz Moskova artık yönü çevirelim arkadaşlar dümeni. Moskova ağırlıkla oynamanın vakti geldi bence. Şu kuleyi tutalım da hem gold alırız. 35 oradan abi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Tamam, 54 de oradan 3 kişi olduk çünkü.
Kaplumbağayı katletti.
2 kişi pardon. Moskova hadi göster bakayım kendini. Haydi Moskova. Burada olduğumu bilmiyor.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bir deneyeceğim abi combo. Biraz vurabilse iyi olacak da vuramıyor ki. Açıldı. Güzel. Çok iyi. Base atalım. 3-3.
Sanırım fazla ileri gittim.
Nerede Freya? Şuradaki ormanı ben ala durayım.
Dikit
Ama Freya da görüş verdi.
hiç benlik değil. Düşman kayıp.
Keseriz onu bu arada. Açıldı o. Skill'lerini de kullandı. Öldü öldü. Sen ölme. Sen ölme. Sen ölme. Ama sen çok zorladın kardeşim be. Neyse bunu kestik tamam. Şuradan itişi yapalım abi. Lan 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 dur lan dur. Yazı yazıyordum lan. Allah kahretmesin.
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Tüh. Güzel. Bizim jungle sakat mıdır hocam?
Yapamayacağım bir yer var mı?
Bilemedik. Vallahi bilemedik. Her an her şey olabilir. Şu Freya'yı bir daha bir keselim abi. Saldır. Saldır bir ulti at. Lan nereye attın ultiyi? <laughs> Tamam güzel, en azından tamamlayabildik Allah'tan. Angela bence ultiye gerek yoktu ama atmadı herhalde, ne oldu? Ultisi gitmiş oluyor mu öyle olunca? Vallahi anlam veremedim. Şuradan avcı darbesi.
Yakın dövüş için en
Birazcık dediğim gibi zırt delmem fazla olsun da şu Freya'yı çok rahat keselim. Zaten gördüğünüz gibi bayağı hasar vurdum az önce.
senin yanında savaşacağım abi.
Moskova Kule'yi oynayacağını zannetmiyorum ama keşke oynasaydın.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Hangi çimdesin? Yok gitmiş. Muhtemelen şu taraftan gitti o da.
Efsanevi. Takımın bir
Burada mısın? Yok. Mide gitmiş lan adam.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Abi şuradan halat atıp sola doğru kayabiliriz. Ha, güzel. Şunu keselim. Güzel. Çok iyi. Tamam. Abi ben öne geçtiğim için artık herkesi tekleme şeyine ulaştım.
Havada nasıl dans edileceğini sana
Ama Freya ne yapıyor lan? Yardattı orayı. Kim kimi kesecek? Hadi bakayım. Atlantis kargısı var. <laughs> Şu avcı darbesini seni kestikten sonra tamamladım. Onu da tamamlamış olsaydım bu kadar hasar da yemezdim de.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Şimdi Blue'umuzu bir alalım arkadaşlar. Başına bir şey gelmeden.
One Man gerçekten çok değişik. Abicim nasıl bir...
Asla kafese konulmamalı.
Allah Allah. Hafiften bir tık oynasa gerçekten de yani daha erken oyunu bitirebilirdik ama biraz oyun bu şekilde uzar gibi geliyor bana. Kagura hoş geldin kardeşim. Mepek testinden başarılı geçtin. Mepek değilmişsin ama beni bir salın artık. Beni bir salın artık ya. Ya oğlum bir salın artık lan. Yapıştılar lan. Aa. Neyse yapacak bir şey yok. Kasmışlar. Bir de stun atıp duruyorlar yapışarak çıkamıyoruz. Fanny ile nasıl pusabiliyor diyor. Gerçekten enteresan bir mesajdı. Ne yapayım yani şimdi adam beklemeyip seni yolun ortasından mı bekleyeyim gel diye. Yani bu çimleri bir strateji için koymuşlar değil mi sonuçta? Birazcık akıl ve zekanı kullan kardeşim. Şimdi maç tehlikeye girmeye başladı. 23'e 18. Çok kill veren One Man sağ olsun arkadaşlar. Maçın içine etti.
Sadece uçan minik bir kuşum.
Freya şu kuleyi vermeyeyim de sana. Yoksa burayı da açacaktı bak. Dalalım bakalım. Avcı darbesi falan da var. Ultisini kullandı. Bekle. Şöyle. Şöyle. Kardeşimiz yine gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bir dahaki sefere böyle deneme beni. İtemlerim şu anda Freya'ya göre yani çok muazzam tasarlanmış. Bir de şu Ayaz tamamlandığı zaman o zaman göreceğim ben sizi. One Man'ın bir tık oynayabilmesi lazım da yok. Benim ondan hiçbir şekilde ümidim yok. Bir tık oynayabilir belki kasınca falan diye. Çünkü adamın tarzı yanlış yani. Gold'u falan değil. 3-7. Carmilla mı? Şey çıkmış. Can çalan var ya büyücüye ne alakaysa.
Ulaşamayacağım bir yer var.
Güzel. Ah kestin mi? Tamam. Yapacak bir şey yok. Şuradan çıkalım.
Ben buradayım.
Blue'su var mı? Aldı.
Yakın dövüş için elbise giymesen yeter.
Ben bir de var ya yansıma çıkayım bence ya. Evet. Şuna bir ulti denemesi yapalım. Al. Yok abi yok. Düşmez.
Takımın bir kule yıktı. Dikiş işi mi?
Freya açılmış da ben redimi alacağım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Red buff'ımı almıyorum. Ondan sonra yenilenip çıkmıyor arkadaşlar. Gold alacak bir kaynak bulamıyoruz ondan sonra.
Büyük bir saldırıya.
Alalım.
Harika oyun.
Bilerek base yapmıyorum çünkü şey oluyor.
Arkadaşın katledildi.
Nick gözükmez arkadaşlar belki çok. Efekt büyük biraz ondan. Moskova ne yapıyorsun lan? Fotoğraf.
Tamam, almışsındır.
Sadece uçan minik bir seni yakaladı.
Güzel stun atıyor bu çocuk var ya.
Teşekkürler.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şu maçı uzatmayalım bence, bitirelim artık. Ben şu blue buff'ımı bir alayım, ondan sonra bitirmeye oynayacağım.
İleri gittim.
Çünkü dediğim gibi bir şekilde kasacaklar. One Man 20 kere ölüm rekoru kurmaya çalışıyor. Üst tarafta Nolan'ı kesersek hepsi orada bak. Çoğu kesti.
Nerelerdesin?
Şunu bir yolla. Güzel abi. Kaçıyordu bu arada neredeyse. Bu da gitti. Tamam. Tertemiz abicim. 3 tane ölü. Dur geleceğim oraya. Geleceğim. Bekle.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ha, kestin Moskova. Şunu keselim.
Ben buradayım.
Tamam. Bu ulti açtı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Sadece Q vuracağım. Şöyle şöyle şöyle. Can çalamıyor bak arkadaşlar. <laughs> Can niye çalamıyor? Ayaz var. Atlantis kargısı var. Kalkan da açamadı doğru düzgün. Hemen bunu alalım o halde.
Senin yanında savaşacağım.
Yani itemlerin faydası gördüğünüz gibi. Doğru item çıkmak aşırı derecede önemli. Hep sabit item de olmaz. Yani genelde Fanny'nin hasar itemleri sabitlendi artık ama Atlantis ve Ayaz'ı da böyleki durumlarda çıkabiliyoruz. Başka da bir değişiklik olmuyor genelde zaten Fanny'de.
Adım at, tutun ve süzül.
Orayı çok güzel düşürdük yalnız var ya, tertemiz yaptık. Vallahi kendi Blue'umu bekleyeceğim arkadaşlar. Onu alsınlar artık. O kadar da açlık yapmayalım.
Dans edileceğini sana
Lord'a yetişir miyiz? Lord'u itiyor çoğu ama maalesef. <laughs> Lord'u niye itersin ki bir adam? Tamam, büyü savunma ayakkabısı da çıktı. Şöyle şöyle güzel. Şu Freya'ya da saldıralım. Ultisini açacak. Açtı, tamam. Tamam, sabırla oynayacağız. Sabırla sabırla. Ultisini minyona kullandırdık. Konuşamadım. Şöyle. Şöyle. Yine zor ölür lan. Ha.
Sanırım fazla ileri gittim. Dikiş işi
Geliyorum. Zaten 4 tane ölü ya. Bitir maçı burada.
Gözün nerelerde senin?
Bir Moskova sağ, onu da kesin derken kestiler zaten, güzel. Şurada 2 3 şöyle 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 yapalım.
Fazla ileri gittim.
Evet, kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet. Siz güzel maçtı vallahi. Ben zevk aldım. Biraz sakindi. Görüşmek üzere.